Bir kadın evine giderken bir çocuğun elindeki çöp parçasıyla toprağa bir şeyler çizdiğini görür. Merak eder ve sorar. Ne yapıyorsun? Çocuk başını kaldırır, masum bir gülümsemeyle cevap verir. Cenneti parselliyorum, satıyorum abla. Bu cevap kadının hoşuna gider. Gülümseyerek sorar. Bana da bir parsel verir misin? Ne kadar? 20 TL abla der çocuk. Kadın parayı verir, yoluna devam eder. Olay kısa sürede aklından çıkar, gece olur, uyur ve bir rüya görür. Kendini cennette bulur. Sabah olduğunda gördüğü rüyayı eşine anlatır. Eşi meraklanır ve hemen çocuğun bulunduğu yere gider. Aynı soruyu sorar. Ne yapıyorsun? Çocuk yine aynı cevabı verir. Cenneti parselliyorum amca. Adam bu kez sorar. Bana da bir parsel ver. Kaç lira? Çocuk bu defa sakince der ki, 1 milyon Türk lirası. Adam şaşkınlıkla itiraz eder. Ne diyorsun sen? Benim hanımıma 20 Türk lirasına vermişsin. Çocuk başını kaldırır ve şöyle der. Amca, eşin o parayı cenneti satın almak için değil, gönlümü almak için verdi. Sen cenneti bu kadar ucuz mu sandın? Cennet ne ucuzdur ne de pahalı. Cennete giden yol gönül almaktan geçer. Bu hikaye bize şunu anlatır. İyilik parayla ölçülmez, niyetle değer kazanır. Gönülden verilen küçük bir karşılık samimiyetle yapılmışsa büyük mükafatlara vesile olabilir. Cennet hesapla ve çıkarla değil, merhametle gönül alarak kazanılır. Önemli olan ne verdiğimiz değil, nasıl ve hangi niyetle verdiğimizdir.